Selamlar tekrar herkese. Daha yeni abdest mi aldın? Allah kabul etsin namazlarını, abdestini. Bu sene şampiyon görelim sizi. Ölmeden mezara koymayın bizi. Ne bozuldu Özdemir, anlamadım. Şarjörüm. O ne demek? Ha, aa. Telefonu kapat aç. Telefonu anlamıyorum ki ya. Ekrem ne diyorsun ki? Aa, doluyor mu? Özdemir eyvallah. İnşallah düzelir. Gücüne güç. Toz da olabilir, evet doğru. Bursaspor sen nerede oturuyorsun ya? Ben Osman Gazi'de oturuyorum. Bursasporlu. Geçen bir tane daha Bursasporlu vardı. Sen miydin o? Özdemir kendine iyi bak. Görüşürüz. Ben seni takip ediyor muyum ya Özdemir? Tam ediyormuşum. Bundan sonra yayına düzenli gelip bana güzel davrananları, muhabbeti güzel olanları, düzenli gelenleri artık takip etmeye çalışacağım. Sıfır kişiyi takip ediyordum. Bilenler bilir. Bundan birkaç gün öncesine kadar sıfır kişiyi takip ediyorum. Artık yayına düzenli gelip benimle muhabbeti güzel olanları takip etmeye çalışacağım. Eyvallah kardeşim.
Efe Taylan'ın 11'e adapte, hani 11'e girmeli artık yavaş yavaş. Evet. Peki.
Kadir abi. Kadir abi sağ ol. Zahmet oldu.
Dakika konuşuruz. Bu arada transfer talepleri de geliyor. Mesela Ali Şahan 61 12.
İsmail Efe Kılıç eyvallah kardeşim.
Sol bek, sağ bek, sağ açık,
Kadir abi <laughs> 3 gün konuk alamıyorum biliyorsun değil mi?
sol sağ bek, stoper,
Kadir abi söylemiştim. Duydun mu bilmiyorum. 3 gün konuk alamıyorum. Ben daha seni tanımadan arkadaşlarım bana o videoyu atıyordu.
sol açığı var mı?
Hangi videoyu?
Sol beki var mı? Yok.
Özdemir hangi videoyu?
Sağ beki zaten oynayacak biliyoruz. Stoper evet yükseltmesi, etki kazandırması lazım. Sağ açık, evet.
Burada biraz abartmışsınız diyemiyorum izleyicimize. Olur. Hani onları
Piyano çalan. Ha evet evet.
Eledin, elenirken her
Evet. 1 milyon falan izlendi galiba. Valla o hedef otomatik oldu Kadir abi.
Sağ olsunlar. O saatte oturup
O hedefi ben belirlemedim. PK mı istiyorsun İsmail Efe?
var, yetenekleri ne diye izliyoruz ister istemez.
PK mı yapayım?
Değil mi? Abi Lozan. Lozan. İsviçre Ligi. Aralarında 3 kere oynuyorlar. Bak 3 kere maç yapıyorlar birbirleriyle. Değil mi? Çünkü şöyle takım sayısı az.
Bursasporlu hemşerim de
Takımı yeniyoruz.
PK yapma diyor. PK'yı başka zaman yaparız ya. Ben zaten yayını biraz kapatırım.
1920 yılı büyük takımız.
Artık yayınlarımı çok fazla tutmak istemiyorum.
Büyük camia. Ya şu maçta sahanın içinde detaylı bırakıyorum.
Ya, yok yok. Abi sizden sonra birisi yayında sövdü.
Sahanın içinde
Konuklardan biri sövdü.
karşı bir
Ben normalde uyarı verdi o kişi. Ondan sonra Recep aynı şeyleri yazma. Recep Ekrem atmış bak. Sessize aldığım zaman kızıyorsun. Recep Ekrem atmış bak, kızıyorsun, tamam mı? Engellediğim zaman spam yapmayın. Aynı şeyleri bir daha bir daha yazmayın. Bak aynı şeyleri bir daha bir daha yazarsan ben seni sessize alırım, engellerim. Ondan sonra neden engelledin diye sorarsın. Spam yapmayın oğlum. Ondan sonra diyorsun ki eleştiriye gelemiyorsun. Aynı boku bir daha bir daha yazınca ondan sonra şey yapıyorsun. 2 saat 36 dakika sonra şarjım bitecek. <laughs> Ataberk demiş. Abi maç kaç kaçtı? Beşiktaş'ın maçı 0-0'dı. Panathinaikos 2-1 yendi Samsunspor'u. Başakşehir de 2-1 kaybetti galiba. Valla Recep Ekrem atmış. Her soruya cevap verecek değilim ben. Yarın okulun mu var? Okul mu? Nasıl okul ya? Biz yaz tatilinde değil miyiz? Valla Recep Ekrem atmış. Bence şansını zorlama kardeşim bak. Sabrımı çok zorluyorsun. Bak sabrımı zorluyorsun. Ha, etüt mü? O zaman sen sınavlara hazırlanıyorsun herhalde. Başakşehir. Ya Recep Ekrem, her şeyi okuyacak değilim ya. Zaten 1,5 saattir yayın yapıyoruz. Her şeye chatte bir sürü insan bir şey yazıyor. Herkese nasıl cevap vereceğiz?
Neyse gençler ya. Ben bokunu çıkartmayayım da. Yavaş yavaş yayını kapatayım. Herkese teşekkürler. Özdemir, eğer beni duyuyorsan sağ ol. Kadir abi çok sağ ol. Yayını uzatmayayım bence. Yani tadında bırakalım. Bir de ben şunu anlamıyorum. Şunu söyleyeyim de gitmeden önce. Benim anlamadığım bir konu var. Recep Ekrem seni engelleyeceğim, tamam mı? Bak şu an seni sessize alıyorum. Tamam, Recep Ekrem atmış. Ben seni şimdi sessize aldım. Yayından sonra engelleyeceğim sizi. Tamam mı? Bak şu an sessize alıyorum. Yayından sonra Allah izin verirse bana hakaret edenleri, küfredenleri yayından sonra engelleyeceğim. Benim anlamadığım bir nokta var. Benim anlamadığım bir nokta var. Kardeşim, benim yayınımı sevmiyorsan Muhammed bak ağzımı bozdurma. Adın peygamber ismi Muhammed, ağzımı bozdurma. Bursaspor'la güzel mi gidiyordu? Ya bir saat, 1,5 saat oldu ya, dedim hani tadında bırakayım dedim ya. İsmail Efe Kılıç. Valla eski takipçi diyorsun ya. Genelde beni sinirlendirenler, bana hakaret edenler, eyvallah Bursasporlu. Yani genelde bana sallayanlar genelde benim eski takipçim, beni 5 aydır tanıyanlar, beni 10 aydır tanıyanlar bana daha çok hakaret ediyor. Anlatabildim mi? <clears throat> Maalesef. Ya kardeşim, eyvallah Özdemir, eyvallah. Gece mi dedim? Ha dün gece sizden sonra birisi geldi. Bir tane çocuk geldi. Yayında sövdü. Konuklardan biri sövdü yayında bayağı bir de. Ondan sonra ben sadece o ban yer diye düşündüm. Ben 3 gün ceza aldım. Hani yayın yaparken konuk alamıyorum yayına. Ama Allah'a şükür yayın banı yemedim Allah'a şükür.
Valla inşallah Kadir abi. İnşallah. Ya şöyle bir şey var. Benim en çok anlamadığım konu şu. Ben bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Tamam mı? Yavaş yavaş yayını kapatmaya çalışırken bir yandan da içimi dökmeye çalışayım. Yani benim anlamadığım nokta var. Hani şöyle mesela ben kanalları geziyorum diyelim televizyondan. Kanalları geziyorum ya. <coughs> Böyle geçerken ben mesela televizyonda kanallara bakarken kumandayla böyle geçerim hızlı hızlı. Hoşuma giden şeyleri izlemeye çalışırım. Mesela o anda bir maç denk gelmiştir ya da güzel bir film, dizi. Yani insanlar bence hoşuna giden şeyleri izlesin. Yani sen benim yayındakilere söylüyorum. Hani benim yayınımı beğenmiyorsan, sen benim arka sen benim yani arka planımı beğenmiyorsan, benim logomu beğenmiyorsan, beni beğenmiyorsan onlara diyorum yani bana sallayanlar. Kardeşim izleme. Hani diyor ya Sinan Engin diyor ya, seyretme lan dana diyor ya hani bazılarına. Hani abi vallahi ben yayınlardan keyif alıyorum ama engellemiştin. Ya olabilir bazen kurunun yanında yaş dayanır. Eyvallah Emre Uyanık. Kaydır geç kardeşim, silah oynama. Mesela bak şu Bursasporlu kardeşimiz. Ben mesela yeri geliyor Bursaspor'a sallıyorum. Belki de duymuştur. Geliyor mesela. Anlatabildim mi? Yeri geliyor Galatasaray'a sallıyorum. Geliyor. Ondan sonra hani benim kafamda bazı şeyler oturmuyor ama belki ileride anlarım konuyu. Allah nasip eder belki. Şu ana kadar anlamadım çünkü. Hani ben genelde benim yayınıma benimle aynı fikirde olanlar ya da reis neden gece güneş gözlüğü takıyorsun dedi. Ciddi soru merak ettim. Kardeşim gözlerimde rahatsızlık var Emre Uyanık. İstersen doktor raporları falan yayınlayayım mı? İstiyor musunuz yani? Gözlerimde rahatsızlık var. Yani her yayında ben güneş gözlüğünden bahsedeceğim yani. Işığa fazla bakamıyorum. Güneşe fazla çıkamıyorum. Işıklar gözlerimi rahatsız ediyor. Eyvallah Bursasporlu. Bilmiyorum ki Billur nerede. Yayını kapattım açtım ya gelmedi. Eyvallah Bursasporlu. Ya dediğim gibi. Ya mesela şey diyorlar. Eyvallah Emre Uyanık. Ya mesela şey diyorlar.
Birkaç kişi az önce şey dedi. İşte ben primciymişim. İşte eyvallah Özdemir. İşte etkileşim kasıyormuşum. Bilmem ne. Kardeşim ben prim kasıyorsam, etkileşim kasıyorsam o zaman benim yayınımı izlemezsin. O zaman benim chatime yazmazsın. Chat, sen zaten o insan sen prim kasıyorsun diye chat'e yazdığı zaman o ne anlama geliyor biliyor musun? O zaman o kişi de bana prim vermiş oluyor. Ha, şu anda yayında kimse kalmadı fazla. Ha, takipçi sayısı bence yüksek değil ya. 30 bin takipçi, 30 bin küsür takipçi. Yo o moderatör değil. Junior Arda moderatör değil şu anda. Tekrar onunla takipleşiyoruz. <laughs> Barıştık. Bir ara ben ona küsmüştüm. Arda'yla tekrar barıştık. Ben birçok insanla küstüm. TikTok'ta. Birçok insanı engelledim. Sonra engeli kaldırdım. Bazıları geldi. Aleykümselam John Wick. Ya <laughs> mesajıma 2 saat sonra cevap verdi diye. <laughs> Neden engelledim Arda'yı? Mesajıma 2 saat sonra 3 milyon beğeni. Eyvallah. Mesajıma 2 saat sonra geç cevap verdi diye engellemiştim. <laughs> Ne kadar şey değil mi? <laughs> Önemli. Kardeşim ben mesaj atıyorsam 15 dakikada döneceksin lan. Allah Allah. 15 dakika, 14 dakikada döneceksin benim mesajıma. Dönmüyorsan engellerim abi. Yorumlarda bazen bana sallıyorlar yorumlarda. Ben de o kişiye yorum yazıyorum, tamam mı? Bana sallayana. 15 dakika bekliyorum. Ha, yorumda bana sallamış ya. 15 dakika bekliyorum. Cevap vermezse yorumlardaki kişileri de engelliyorum. Beni neden engelledin abi? Hatırlamıyorum ki niye engellediğimi. Benim için video bile yapmıştın. Ha, olabilir. Yapmıştım doğru. İşte bir şey anlatıyordum değil mi? Evet, dün geceki <laughs> arkadaş bayağı sövdü evet. Takma abi sen onları demiş. Vallahi ben takıp takmayacağımı kimseye sormayacağım. Ona ben karar veririm. Yani ondan sonra ne diyorduk? Ya dediğim gibi aslında bana sövmedi ya. Chat'tekilere sövdü. <laughs> Bayağı bayağı bir sövdü. Bu Beşiktaş bizi kanser edecek demiş. Ben birine Mayıs'ta yazdım. Adam bana Temmuz'da döndü, engellemedim. Valla sabırlıymışsın. Ben sabırlı değilim. Sabırlı değilim. Anlaşılıyordur zaten sabırlı olmadığım.
Oh be. Yayını kapatırken şöyle içimi dökeyim dedim. Bayağı bir içimi döktüm. Rahatladım valla. Ya dediğim gibi ya konuyu çok da uzatmaya gerek yok bence. Eyvallah Özdemir. Valla rahatladım. İçimi döktüm. Yayın biraz sakinleşince içimi dökebildim. Az önce 100 kişiyken içimi dökemezdim. <laughs> Çünkü chat hızlıydı. Şu an biraz normale döndü. Aslında ben de sabırlı değilim demiş. Valla ya dediğim gibi ya işte herkes kendine iyi baksın. <laughs> Terapi no. TT İsmail AYDIN abi yes demiş. <laughs> Eyvallah. Abi, unutma abi her zaman yanındasın. Eyvallah kardeşim Özdemir. Ya dediğim gibi Bursaspor kendine iyi bak. Kadir abi sen de kendine iyi bak abi. Duyuyorsan beni. Varsın galiba. TT ne demiş? Demiş. Şunu da söyleyeyim de Fırat'a. TT Twitter'da TT olmak var ya kardeşim. Abi İngilizcen ne seviye? Benim İngilizcem B1. B1 seviye. Biraz orta yani. B1 seviye İngilizcem var benim. C1 falan değil yani B1. Trend topic evet. Twitter'da TT olmak var ya. Ben ilk Twitter'da yapmıştım. Yok TikTok değil. Herkes TikTok zannediyor. Ben Twitter'da TT Twitter'da yaptım ilk önce TT. O zamanlar TikTok kullanmayı sevmiyordum. Bana TikTok şey geliyordu biraz. Böyle nasıl diyeyim? Ya TikTok'u sevmiyordum ben. Lağım çukuru gibi geliyordu. Böyle hani çok kötü bir yer gibi geliyordu. Zaten çok da iyi bir yer değil. Ama eskiye göre daha iyi şu anda. Biraz daha kurallar var. Evet. O zamanlar lağım çukuru gibiydi. Bundan birkaç sene önce çok kötü şeyler vardı. Neyse. Twitter'da takipçim az ya. Twitter'da takipçim az. Ben Twitter'da bir kere TT olmuştum da Twitter adresim değil. Ben Twitter'da TT olmuştum bir keresinde. Onu başka zaman anlatırız. Celal 36 mı? Neyse. Bayağı bir uzattık yayını. Herkese teşekkürler. Sağ olun. Bir de öyle hediye atmanıza falan gerek yok. Güzel güzel muhabbet edelim Kadir abi. Seviyoruz sizi. Selamlar.